Herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerin karşısına yine Alize'nin Baby Soft ipiyle geldim. Ee, Alize ipleri birçok dokuda üretilmiş. Sert, yumuşak, ekstra yumuşak, orta sertlikte bunun gibi birçok dokusu var. Gelelim Alize Baby Soft ile neler örülür kısmına. Bu ipimiz daha çok bebek örgülerine yönelik bir ip. Ben Alize Baby Soft ile bebek yeleği başladım. Şu şekilde. Bitmiş halini de göstereceğim inşallah sizlere. İpimizi örerken kullanacağınız şiş numaraları üç ve dört numara. Ama üç numara şişle örerseniz daha muntazam bir örgü elde etmiş olursunuz. Alize Baby Soft ile bebekler için yelekler, atkı bere takımları, tulumlar, battaniyeler, hırkalar ve hatta amigurumi oyuncakları bile örebilirsiniz. Tüysüz yumuşak bir ip olduğu için en çok tercih edilenler arasında yer alıyor. Umarım videolarım sizler bir şeyler örmek istediğinizde nasıl ipler kullanacağınız hakkında yeterli bilgiler veriyordur. Videoma burada son verirken kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.